Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Hayatımda ilk defa böyle bir video çekiyorum. Ee, benim hayatım zaten gerçekte de çok değişik bir hayatım var. Bu hayat bana iki bin on yedi yılında Saddam Hüseyin'in sarayında masa tenisi oynamayı nasip etti. Bugün de geldiğimiz noktada Amerika'nın en önemli ve en bilinen başkanlarından bir tanesinin suikastinin yapıldığı yere geldim şu anda. Ve çok değişik duygular içerisindeyim. Birazcık etrafı şöyle göstereyim istiyorum size. Çok değişik bir ortam, çok değişik bir e, durum. Yıllarca videosunu izlediğim bir yerin e, bugün içinde bulunmak e, beni çok farklı duygulara itiyor. Şöyle komple etrafı bir e, görün istiyorum. Hemen şurada e, anıt ile alakalı bir e, paylaşım var, bir yazı var. Onu sizinle paylaşalım. Yazıyı çekebileceğiz mi? Görünür mü yazı acaba? Yazıyı da gösterelim. Burada da yazan ne? Ee, yirmi iki Kasım bin dokuz yüz altmış üç yılında olayın burada gerçekleştiğini söylüyor. Ve sonrasında e, binlerce insanın yardımıyla buranın yapıldığı söyleniyor. Buraya herhangi bir devlet bütçesi ayrılmamış. Tamamen Dallaslı, e, Amerikalı insanların buraya yaptıkları yardım neticesinde burası oluşturulmuş. Ve bence gayet güzel, e, yani en azından Amerika tarihi için utanç verici olsa da bence sonuç olarak böyle bir şeyin e, yapılmış olması, böyle anıtlaştırılmış olması da bence güzel bir şey. E, arkadaşlar şimdi müze kısmındaydık. Şimdi suikastin gerçekleştiği yere doğru şey yapıyoruz, gidiyoruz. Ee, ya tabii bu tür durumlarda insanlar, bilmiyorum ama yani kendim çok böyle değişik duygulara giriyorum. Ee, çünkü gerçekten hani yıllarca televizyonlarda, belgesellerde izlediğiniz bir şeyin tam içerisinde, odak noktasında olmak çok enteresan geliyor. Ee, şimdi o suikastin yapıldığı alana doğru gidiyoruz.
Bu arada burası Dallas Downtown. Şurayı
Aynen, downtown'dayız. Tam Dallas'ın merkezindeyiz yani. Hemen şöyle gösterelim. Sol taraf anıtın olduğu yer. Biraz önce videomuza başladığımız yer. Burası da e, suikastın yapıldığı yer. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Hemen köşesi zaten. Daha hangi köşesi? Onu da bulacağız.
<laughs> Köşeyi bir bulalım.
Dallas Downtown.
Bu Records Building demiş işte abi hem eee court aynı zamanda da bütün arşivlerin biriktirildiği yer diye biliyorum.
Oo.
Şehre ait.
Yani
Employees. Aa, şu burada bir çocuklar geziye gelmiş.
ha.
Bunlar kesin <laughs> doğru noktadalardır diye tahmin ediyorum.
Mevzuya, mevzuya gelmiş olabilir. Yani tabii bir e, suikastın yapıldığı e, yer var. Bir de bir kamera var biliyorsun. O, o videodan zaten her şey ortaya çıkıyor. Kameranın bir açısı var. Bir de çok rüzgar var.
He.
<laughs> İnşallah sesimiz düzgün çıkıyor.
Anıt şurada. Anıt var şurada bir tane. John F. Kennedy. Burası mı acaba?
Tekrar anlatayım. Şimdi arkadaşlar tam benim bu yürüdüğüm yol ee, kendisinin yani Kennedy'nin rahmetlinin geldiği yol ve kendisine ateş açılan yer de tam şuranın en üst katının köşesi. Kendisine oradan ate- ateş açılmış ve kendisi e, beş nokta altı saniye içerisinde kırma kollu e, tüfekle üç yerinden vurulmuş. Ayrıyeten yanındaki Dallas valisi de ensesinden galiba, ensesinden değil mi?
Evet.
Bir kurşun yemiş. Yani toplamda dört el ateş edilmiş. üç tanesi Kennedy'ye, bir tanesi de valiye. Onun haricinde buradan aşağı doğru inerken suikast gerçekleşiyor ve sonrasında da zaten araba hiç durmadan direkt hastaneye sürüyor. Zaten e, henüz yoldayken de kendisi vefat ediyor.
Evet.
Vali de, valide derken vali yoğun bakıma alınıyor. Çok uzun bir dönem tedavi görüyor ama e, kendisi kurtarıyor. Ölmüyor yani. İçlerde biraz sıkıntı var. Yani şu anda mevzunun gerçekleştiği yerdeyiz arkadaşlar. Biraz önce ilk videoya başladığımız alan anıtın olduğu alandı. Burası da olayın gerçekleştiği yer. Ee, tabii olayla alakalı birçok detaylar, belgeseller var. Biz böyle belgesel tadında bir video olsun istemiyoruz ama tabii böyle bir durumu da, böyle bir mevzuyu da çektiğimiz zaman ister istemez biraz daha ciddi, ister istemez biraz daha böyle bilgi paylaşımı olsun da istiyorum. Ee, son olarak şurada bir anıt var. Zannedersem e, kendisinin anıtı. Oraya da bir gidelim. Giderken de son düşüncelerimi anlatayım.
Evet.
Ee, videonun başında da söylemiştim. Ben ne hikmetse böyle şeylere hep denk geliyorum. Ee, ben Irak'ta yaşarken de çok E, değerli iş insanlarıyla tanışmıştım. Onlardan bir tanesi de Saddam Hüseyin'in sarayını satın alan bir arkadaşımızdı. Kendisi o zaman beni, ben böyle şeylere çok ilgili olduğum için kendisi beni onun sarayına götürmüştü. Ve orada da yine çeşitli incelemelerimiz, bir fikir alışverişi falan olmuştu. Tabii e, o coğrafyada o adam önemli. Bu coğrafyada da gerçekten Kennedy önemli bir adamdı. Adammış daha doğrusu. E, benim için de çok değişik bir tecrübe oldu. E, aynı zamanda videoyu çekmemize de yardımcı olan Ceyhun kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Bir iki daha, bir iki video daha çekeceğiz. Orada da yine hem bize yardımcı olacak hem de videolarımızda görünecek kendisinin de onayıyla. Ee, yanlış hatırlıyorum.
Şu da heykelimiz. Ha, bu parkın isim isim babası. Bu bölgenin isim babası.
Ee, ha şey, e, Dealey, bu adam plazanın da aynı zamanda e, sahibi.
Aynen sahibi.
Neyse, e, bu yanlış anons oldu biraz ama sonuç itibariyle değişik bir video oldu.
Evet. Şu da bu arada eski bir court. bin sekiz yüz yıllardan kalma bir mahkeme binası.
Aynen, mahkeme binası. E, bin sekiz yüzlü yıllardan kalma, son olarak bin dokuz yüz altmış sekiz yılında güncellenmiş ve bu halini almış. E, şu anda müze olarak kullanılıyor.
Müze şu an.
Yani videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuza şuradan başlamıştık. Arka taraftan dolandık. Ee, hemen sağ tarafımızda ee, eski başkan J F K'nin, e, Kennedy'nin öldürüldüğü yer, suikaste uğradığı yer ve e, ateşi açan e, Bill, e, Dealey e, Plaza'nın yerini de size gösterdik. Hepsini anlattık. Anlatacaklarımız bu kadardı. Başka bir videoyla görüşmek üzere. Dallas'tan herkese selamlar. Hoşça kalın.